Evrenin sonu, insanlık tarihinin en gizemli ve merak edilen konularından biri. Evrenin nasıl başladığına dair güçlü teorilerimiz olsa da nasıl sona ereceği konusu hala tam bir bilinmez. Bilim insanları bu konuda üç temel senaryoyu ön plana çıkarıyor. Büyük donma, büyük çöküş ve büyük yırtılma. Büyük donma, Big Freeze senaryosuna göre evren sürekli genişlemeye devam edecek. Galaksiler birbirinden uzaklaşacak, yıldızlar zamanla enerjilerini tüketecek ve sonunda her şey soğuk ve karanlık bir hale gelecek. Bu senaryoda evren donuk, sessiz ve enerjisiz bir boşluğa dönüşüyor. Büyük çöküş, Big Crunch ise bunun tam tersi. Eğer evrende yeterince kütle varsa genişleme bir noktada duracak ve evren kendi içine çökmeye başlayacak. Tüm madde, zaman ve uzay bir noktada birleşerek başladığı gibi sona erecek. Üçüncü teori ise oldukça dramatik. Büyük yırtılma, Big Rip. Eğer evrenin genişleme hızı zamanla artarsa, bir noktada bu genişleme öyle güçlü olur ki, önce galaksiler, sonra yıldızlar, gezegenler ve hatta atomlar bile parçalanır. Evren kelimenin tam anlamıyla yırtılarak sona erer. Her üç senaryoda kendi içinde hem bilimsel hem de felsefi olarak düşündürücü. Belki milyarlarca yıl sonra, belki daha önce evren biz farkına bile varmadan sona erecek. Ama şu an için tek kesin şey var. Evrenin bir başlangıcı olduğu gibi bir sonu da olacak.